Uzun bir aradan sonra tekrardan selamlar dostlar. Yaklaşık bir altı yedi aydır video çekmiyorum. Ama bir sorun, niye çekmiyorum? Bir dahaki videoda <laughs> hemen cevap veririm. G T A beşte tekrardan başlıyoruz. Ramazan gelmiş, hoş gelmiş. Ramazan'da bir G T A beşle girelim. E, G T A beşi ben bir kere oynadım. O da ara hikayeleri atlaya atlaya. İngilizceydi zaten o Türkçe şey. PlayStation'da oynamıştım. Türkçe yoktu. Bu yamalı Türkçe. Ara hikayeleri de atlamayacağım. Yani ben kendim için. Bana sarmazsa YouTube'a atmam zaten. Çünkü G T A en sevdiğim oyunlardandır. Bayağı da oynuyorum. Aha başladı. Tamam, ben susuyorum ama. dokuz yıl önce. Ya burada klasik G T A kanka, on üç yıllık oyun bilmiyorsan da siktir git.
All right, everybody pays attention.
<laughs>
No one gets hurt.
Ya da koordinatör vererek bulunduğun yeri göster. Kapıyı açalım. Biz mi açacağız kapıyı?
Just don't do anything.
G T A beş boyunca chat modunda oynamak için V tuşu ile kameralar arası geçiş yapın.
Come on! Come on! Hands behind your back.
Come on, mister. We're giving you everything you want.
Don't even think about it.
G T A beş yüklemiştim, e, bilgisayara yeni.
Sit tight. I'll handle the plastic. Don't blow yourself up.
Dedim ki madem G T A beş yükledim. Kalkın lan!
Listen up.
Kalkın!
In the back.
Madem dedim G T A beş yükleyeyim, yamasını da attım.
M, get these assholes in the closet.
Oynuyor, oynayacaktım kanka. Buraya kadar oynadım. Gene dedim ki niye YouTube'a atmıyorum?
We didn't do shit to you.
YouTube geldi bir an aklıma. altı aydır hiç gelmedi. <laughs> Kalk lan sen de.
You. Hurry.
Ma kalk. Kalk. Dedim YouTube'a çekeyim bari. Zaten oynadım, söylemiştim. Sarar sağ taraf, sarmazsa atmam.
All set. Phone it in.
Telefon cebinden çıkarmak için ok basalım.
I'm calling it.
Bombayı arayalım. Yani tarihine baktıkça ya ben ne boş konuşuyorum amına koyayım. Tarihine baktıkça aslında G T A beş gerçekten tarih.
We gonna do this?
Bir de şu şeyden moddan çık sikerim. Ya da dur girelim kanka, moda girelim.
Show me the money. Slow and steady, T. Slow and steady.
Yavaş ve sakin T. Yavaş mavaş yok, koş amına koyayım. Topla paraları, topla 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 topla.
Oh, there it is.
En çok parayı ben toplayacağım. Paraları topla da. Topla. Heh.
Oh, there's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it. We gotta move.
Michael anan. Hadi gidelim hadi.
Coming out, B. Give it up! I got him! Ah. I saw your face. I'll remember you. You forget a thousand things every day. How about you make sure this is one of them?
Nasıl unutmazsın? Ben o beynine mermiyi soktuktan...
I seen his eyes. He's crazy.
Nasıl geçiyor?
No one's crazy.
Ben o mermiyi beynine soktuktan sonra neyi unutmuyorsun lan?
I think. You didn't have to do that. Let's get going. There'll be time for grieving later. Yeah, you got that right.
Devam et, devam et. Maskeni alsaydın ne yerden? Koş. Ay. Q tuşuna bas. Şuraya siper alalım.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Tamam tamam.
Oh, fuck, you hear that?
Şu tuşuna bastım.
Fuck the cops!
Koşamıyorum.
Hit the shutter switch!
Koşamıyorum. Benim de sikimin keyfini bekleyeceksiniz. Hazır olun beyler.
Who snitched?
Büyük bir savaş. Oh. Çekil anan.
You shouldn't have been a cop. Press forward!
Ay duvara sıktım.
Move! We're coming through!
Ne oluyor lan?
They answered the wrong call! Get in their faces!
Amına koyduklarım.
What the fuck is this? Back the fuck down!
Bu üçlüyü yakalayacak polis ekibi daha doğmadı lan.
We keep going forward!
Hadi.
Don't be an idiot!
Amına koyayım.
Wrong profession! Let's get out of here! Dumb fucking cop! Get out of here!
Memur bey teslim olun.
Don't be as dumb as you look!
Koşun koşun amına koyayım, bir boka yarayın.
Move! Move!
Şurada bir tane bak bak.
Can't be many more cops in this town! Bring 'em! This is fucked, man! The thing is blown! I got my share! It's still wide open!
Arkamızda adam bırakmayalım da.
Car's up here! Let's go! Move! Come on! The kid might have bailed! This wasn't in the job description! Come on! Get to the driver!
Koşuyorum beyler. Bir tane adam vurun da.
Let's move! Come on! Let's move it!
Rahatlayalım biz de. Yanında adam yok muymuş? Ben öyle rastgele sıkıyorum oğlum değerse. Ben sürüyorum arabayı.
Jeez, what took you so long?
Shut the fuck up!
Kes sesini de sür amına koyayım ya
Drive!
See that shit?
kanka.
Fucking put that bitch's face against the glass.
beş yüz tane polis öldürdük arkada, adam hala nerede kaldınız diye soruyor.
<laughs> You see that? Yeah, you're real stout.
Baba baba.
Ah, fuck, how'd that happen? Go, go, go!
Ana sevmeseniz hocam. Bak.
Jeez, I think they're gonna... Oh, fuck!
Local yokels spotted!
Ah, guy's a dick.
Bir kayıp verdik. O yedi. İleri bakmamız lazım yani.
Fuck you!
Uğulayın bakayım.
Come on, let's get to the chopper!
Kanka artık çıkıyorum. A D direksiyon.
We move quick, we can beat the train!
Bu yolda işin yok. Ahmak.
We're getting there!
Ahmak ne demek ya kanka.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Şurada F'ye bassam.
Coming our way!
Be cool! They ain't made this car yet. Mike? I say there's a chopper, there's a chopper. We stick to the plan, we're home free.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right! Beat the train, man!
Jesus!
Yarraydık galiba.
You guys all right?
Ben daha devletimin memuruna ateş açmam bu arada.
Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No, hey! Stick to the plan. What?
Plana sadık kalın falan.
Stick to the fucking plan.
Keskin nişancı var. Bu bizden mi?
Round back.
Hayır. <laughs>
Oh, the fucking feds! Someone must have fucking talked! All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
Ah.
I'm hit. Oh, Jesus. Uh, T, you gotta get out of here.
Kanka bu ana karakter, onu biliyorum, ölmüyor da.
I gonna leave you, Mikey! Go!
Mikey.
God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out.
Bir çanta parayı bana verin de öyle gideyim.
No! Fuck you!
Gitmek yok.
Fuck you! Fuck you!
Ananızı s- Lan lan arkadaşlarım öldü lan.
Fuck you! Oh! Kill me, you prick!
Kaçıyorum. Nasıl kaçacağım? Ne oluyor baba, bıraksaydınız da kaçsaydım.
Hey, you! You, hey!
Kaçma, vururum.
Where's the chopper?
Aptal.
Fucking stay back! You come near me, you fucking dare! Stay back!
Yaklaşırsanız beynini patlatırım.
Go! Go!
Gelmeyin, gelmeyin amına koyayım.
Your son, James.
Şaşı mı bu?
He's a good kid.
He's a good kid? A, a good kid.
Kaç yıl geçti? dokuz yıl mı geçti o zaman?
Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed.
Benim hayatım gibi onun oğlum.
And what about you?
What about me? Hey,
Neydi o ya?
I didn't have the advantages that kid has.
Bob Marley.
By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
Fırsatlara bak amına koyayım.
They got me right fucking here.
Karı satmış, uyuşturucu satmış. Amına kodum böyle fırsatın amına koyayım.
The end of the road.
Siktir git sanayide çalış amına kodumun ibnesi.
With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Çok doğru söylüyorsun.
Let it all out.
Pezevekler kanka bunlar da böyle.
I think I just did.
Bağır amına koyayım. Aha.
Oh, well, I think that's all we have time for.
Ah. Bin doları getirmeyi unutma. Amını sikeyim.
The same time next week?
Burada on dakikadır seni dinliyorum. Ne sikime yaradın?
I guess.
Bin bin beyaza bin.
Which one you want, nigga? Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Shit, for real, homie.
Bekleyeceğim kanka. Bekleyeceğim kanka şimdi adamın gelip beni dövmesini.
Now it's back on us.
Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit Me on the speakerphone, Law.
Ama bu orospu çocuğuyla da neyse kazanamıyoruz ki zaten amına koyayım. Bekleyeceğim kanka. Telif telif telif. Ah, harbi geliyor orospu çocuğu. Kaç amına koyayım. Hiç dövdürtmeyeyim. Hiç dövdürtmeyelim kendimizi.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Sus o ananı sikerim seni. Durun. Kardeşim bir dur amına koyayım ya, görmüyor musun? Bu arada oyunun içinde anlatılan easter egg'leri de kanka şu ara YouTube Shorts'ta bilmiyorum görüyorsanız. Sadece öyle hikayeyi oynayıp bitirmeyelim. Çekil çekil.
Oh, we filming shit here, huh?
Al işte kanka, dublör öldürdük. İyi ki varsınız bu arada. Dublörlersiz çok yaşayın.
Down this dirty motherfucker.
Uh-huh.
I'm schooling your ass, boy.
Yolu bilmiyorum ki kanka. Alt yazıyı mı okuyayım, sağ solda çıkanı mı okuyayım, kendim mi konuşayım.
Yeah, yeah, yeah.
O şey. YouTube Shorts'ta belki görmüşsünüzdür. YouTube e, G T A'nın easter egg'lerini falan. Denemeler menemeler yaparız biz de. Sadece hikayeyi oynamayız. Nereden gitti ya bu kanka?
I'm thinking left.
What I hear you. I will not. You make my skin crust.
Kim ırkçı ya?
But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate.
Nasıl bir teşkilatın içindeyiz amına koyayım?
I understand.
Çal sat.
Money is the issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out.
Hadi görüşürüz.
I'll holler at you, homie.
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Aynen.
Take the wheel and show me.
Uh, sure, okay.
Dayı biz bu işi niye yapıyoruz?
How about we fall through, homie?
Gidelim kanka.
I don't like nobody playing on my
Meksika çetesi mi bunlar lan?
The bike should be in one of the lockups down here.
Should be is the story of your life, asshole.
Lamar'ı takip et. Buraya tırmanıyoruz o zaman.
Watch me, fool. Think this crazy motherfucker wants something. Hey, what's up, homie? You all right?
No, wait, wait, away from me! Example agents!
Amına koyayım, ev alacak parası yok.
Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga.
Bodrum'da kalıyor, alkole vurmuş kendini. Kafasız orospu çocuk.
Shit, man. Play it cool.
Uh, wake up. You're in the road.
Man, why I gotta have a lazy ass homie like yo motherfucking ass?
Sus lan. Sağlı sollu da gidersek çok havalı olur diye şey yaptım.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass?
Ne?
This a routine lick, dog.
Kedi vurabiliyor muyuz?
Chill.
Do them Vagos look routine? This a shady ass alley.
Shit, we in Vespucci Beach.
Aramızda kalsın.
We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference.
Hey, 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 hold up.
Ey ey ey. Durdum.
About to be in one of these
O piti piti götten verdi mi? Bunu seçiyorum.
Underlay, motherfucker.
Bu değil.
It got to be this other one. If that wasn't it.
Odi modi kimin doni bokli hepiniz de. Bunu seçiyorum şimdi de. Ara sahne girdi bu.
Man, ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here, man.
Silahlarını hazırla. Arkamızda dört tane adam saydım.
Oh shit, nigga.
Hola, amigos.
Üç taneymiş. Dört olsaydı çok havalı olmaz
Hola, S A.
So you trying to creep up in here, man?
mıydı kanka? Götümden salladım.
Yeah, you saw this motherfucker?
Oh, shit. Yo, yo.
Oh, shit!
Oh, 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 vamos!
Fucker.
Benim silahım yok, onu söyleyeyim.
Fucking die,
Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Somebody help
Fuck, they must have heard some shit.
Neredeler lan?
Shit, on your left. Find your bitch ass some cover. Right. Hit the floor, homie.
Çık lan! Orada birini mi gördüm ben?
Man, you got beat with an ugly stick. Genius, keep your head down. These marks don't even know we here.
Yaşıyorsa da öyle artık amına koyayım.
That might be why they irritated.
Yanıyorum, yanıyorum!
Man, I lose gone and done. Follow me. Let's get through this. Man, what's a few more of these motherfuckers?
You sure picked the right people to pick a fight with, nigga.
Yeah. There's the fool on the balcony.
Aa, pompalım var. Amını sektiğim, yat aşağı.
Fucking head down. Up there, shoot that nigga. Bust his ass.
Ayağa kalk.
Appreciate it, pimp. Check that door. They trying to mash on me.
Niye buraya girdin?
Man, fuck this. Get that car, homie. How many they got?
Amın düdüğü.
Light them niggas
Lan ne oluyor?
up. What was your daddy drinking when he skeet you out?
Çık lan.
Hit the fucking floor. Good looking, homie.
Amcık.
You still breathing, homie?
Yeah, barely, homie.
Nerede kıralım?
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Man, we only came in for a bite.
And that motherfucker is right there. Hey, nigga, come here.
Lan!
We got your pink slip.
That's a monster fucking bike he riding, stupid.
Kaybetmedim, sen merak etme.
Uh-huh. He flying now.
Lan ne oluyor?
Pop that fool. We need him on his ass so we can get what we came for. This punk get away, we going down, homie. He gonna pin us for all these. He gonna pin us for all these bodies.
And whose fault is that, Mister eighties action movie body count motherfucker?
Don't play the blame game. Just get on this shit. Get that bike back. Shoot That motherfucker. We got it. Dog, we gotta lay low. Get the bike and meet me at the car wash on Innocence.
Orospu çocuğunu nasıl indirdim ama kanka.
Be cool, my nigga.
Otoyu yıkamaya git. Kanka müziği kapatırsak.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath. You done finally fucking lost.
Biz yine Lamar'la kavga ediyoruz.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
Apache.
We can't repo the assets of a dead man, big sitting chief asshole.
Nigga, and we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover.
You fucking tell him, you fucking moron.
Orospu çocuğu motoru çaldı amına koyayım ya kanka. Siz de izlediniz mi? Devam et. Siz de izledin mi? Amına kodumun hem şişkosun hem sigara içiyorsun amına koyayım.
That's crazy.
Beyler. Kadın beni dövecek. Aa, adammış. Ya amını siktiğim.
How you not see me?
Ya amını s- Ya amını siktiğim.
Ow! You happy now?
Şuraya gidelim. Ve beni polis arıyor. Ana görev yerine gidince zaten gidiyorlar. Çağırmış polisten kaçamam. Bir ana görev daha yapalım hemen. Duruma bağlı.
Damn, five oh.
Amına koyayım ya.
You gotta watch out, fool.
You don't like me because you think that I am an Arab.
What? No. What are you talking about? Something like
Arap mıymış? Ben Meksikan sandım bunu.
That boy.
Meksikan. Meksikan sandım.
I am his mentor.
Arap sen siktir git lan, ben de seni sevmiyorum.
I am so proud of you.
What do you mean, a mentor?
Don't worry about that.
Okay, so what you got for me?
James DeSanta.
James DeSanta.
Some shit. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh? Just go and get it. The house is on, um, Halsted, uh, off Eclipse.
Michael'ın DeSanta. Michael'ın oğlu. İlk arabayı
It's an S U V, huh? Some Rockford Hills daddy's boy nonsense.
her şey tüm taşlar yerine oturuyor.
Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh?
Michael'ın oğlunun arabasını çalacağız.
I got you. Don't worry about it.
Sen merak etme.
It's so good to see you, my friend.
Al verdiğimiz gibi aynı şekil geri alacağım.
Hey, good luck in uh, a lot.
Merak etme.
So, Mister Kenneth,
Ya ne yapıyor ya kanka bu maymun?
financing?
Michael'ın evine doğru gidelim. Size lan. İkinci bölüme büyük ihtimalle bir mod paketi falan yüklerim öyle. Ne var amına koyayım?
Hey, did you change your mind?
Araba sürüyorum ya.
When I discover that you betray me, perhaps.
I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
Lan orospu çocuğu Lamar kendi.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog.
Oh, I am sure. You will get this car off the daddy's boy, and then we talk.
Lamar amına koyacağım seni.
The insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
Do not talk to me about easy, you thief.
My ex-husband had one of those.
Motoru ben almadım oğlum. Lamar aldı motoru. Ketenpereye geldik. Lamar beni ketenpereye getirdin. Amını siktiğimin çocuğu. Ben na çekmem, silah çekerim. Sarı noktaya koyalım. Eve girmenin bir yolunu bul. Kapıdan atlayalım. Gizlilik moduna girmek için C T R L tuşuna bas. Bahçıvanı hallet. Elimizde silah var. Gizlilik modunda hareket etmek daha az gürültü yapmanı sağlar. Götüne şu an bir dokuz milimetrelik sokacağım. Amına. Sikerim gizlilik modunu, tamam. Açılır mısınız acaba? Açıl açılacak sandım lan kanka. Açılmadı. O zaman ana kapıdan tak tak yapalım. Merhaba, ben postacıyım. Siparişiniz vardı.
That's just 'cause you have a massive gaper, bitch.
Fucking homo, you're dead. Dead! He said I had a massive...
Ne?
He called me a bitch!
Bu nasıl aile ya kanka?
He tried to knife attack me? No one creeps on the J-Dog, my niggas.
Bu niye bu kadar hızlı gidiyor?
Get off my face, you lucky homo!
Ne yapıyor bu maymun?
I'll cut your dick off if you call the administrator. Hey, you know what? I am the administrator.
And interesting is just the, <laughs> you know, guys don't, they just don't get you.
Radardaki mavi ses sinyalleri ne kadar gürültü yaptığını gösterir.
Hello? Hello? Fuck.
Aha.
Thank you, coach.
Koç ayağı göt ayağı. Şunları bir izleyelim beyler.
You're a real pro, Missus DeSanta. A real Pro. Well, you're a great student.
Lan Michael.
Now just loosen up those hips.
Okay, like this?
Yeah, loosen them up. There you go. And follow
Spor beyler, spor olur böyle şeyler.
Oh, okay.
Ne oluyor oğlum?
I think I'm getting it.
Hareketi kavruyorsundur umarım sadece. Neyse. Hadi gidelim. Normal evin sakiniymişçesine. Bir kerememin sakinini bas da.
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
Arabayı aldım geliyorum.
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Garajın kapılarını aç. Araba biraz büyüktür. Kusura bakmayın.
Your politics?
Ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Şuraya çekeyim arabayı.
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull.
dokuz milimetrelik yarı otomatik.
Don't look around. Take me where you're going.
Hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the car.
Gittiğimiz yere götürmezsek ne olur? Bu da benim easter egg'im olsun amına koyayım.
And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Kredi kartı dolandırıcılığı yapmıyorum, tamam mı?
Credit fraud? Be serious, dude.
Lanet olsun. Ben sadece senin arabanı çalıp... Pavyon neredeydi? Silahçıya gidecektim.
Just work the fucking repos.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
Ben kimseden iş almıyorum.
So this businessman, he look legit to you?
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Don't worry. Easy. Don't worry. Me and Mister Yetarian, we'll work this out.
Buraya getiriyordum. Ben adamımı satmam. Götürmüyorum lan bir yere seni. Ben burada biraz bekleyeceğim beyler. Bir şey olursa. Bir şey olmuyor galiba. Benim evim burası adamım bak. Al. Galiba bir şey olmuyor. Sike sike götüreceğiz. Ya amını sik. Silahımı çıkartamıyorum. Koşuşun bakayım tavuk sürüleri. Merhaba.
This don't look like the way to No Credit Alley to me.
Shit, man, with traffic and all, this way is faster.
Dumb move, kid.
Aa,
Dumb.
yaptık lan easter egg'i beyler. Zaman mı vardı altta? Geç mi kaldık? Kanka ben yoldan gidiyordum bir anda o tak diye durdurdu, dedi ki. Aptalsın evlat dedi, bir tane koydu kafama.
That the place?
Yeah, this the place, man.
Evet burası. Bura abi.
Drive into it. Right through the fucking window.
Ne?
And fast. Or I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself.
İki tane. Pezevenk.
Man, you can't be for real.
Netleştirmek için mi iki tane sıksın?
I look like a fucking joke to you.
Man, fuck my life, man.
Tamam şaka yapmıyorsun.
Fuck it.
Do it.
Yapıyorum. Don amına. Michael Franklin, Franklin ne yapıyorsun?
Franklin! What the fuck are you doing?
Ne yapıyorsun?
Mister Santa, it's not exactly how it looks.
Sus lan amına kodum.
I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid.
Eyvallah ben kaçar.
You motherfucker!
Lan amına kodumun pezevengi ne diyorsun lan?
I won't be treated like that!
R tuşuna bas. Tekme atmak için Q tuşuna bas. Tık.
You think you could take me for a ride?
Sağdan kaçmak için space'e bas. Tamam. Hadi hadi. Hadi. Hop. Oh. Pardon pardon.
Be an honest criminal.
See now, you pissed me off.
Hop. Hop. Amına kodumunun. Hop. Tınk.
You recognize this car?
Tamam. Bu arabayı tanıdın mı lan?
Does this look like it's worth five grand a month to you? You fucking racist.
Güç statü yakında spor yaptıkça artar. Tamam. on on üç.
I'll tell you something.
Burnun gitti.
This thing's gonna need some serious body work before it's worth five grand a month.
Güç statüsü arttıkça yakında dövüşte daha iyi vurursun diyor.
His signature.
Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house?
I, I don't know.
Serseri demesen iyiydi de.
That kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece of shit. Ugh.
Ülkene dön lan şimdi.
Don't make me have to come back here. Uh.
Michael. O zaman Michael Franklin arasında geçiş yapabilirsin. Geçiş menüsünü görmek için alt tuşuna bas. Tamam. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Sonuna kadar izlediyseniz eğer teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.